Erdal abi.
O ne be?
Tövbe bismillah. Bu ne oldu sana Erdal abi? Ne olmuş ya?
Mecnun? İsmail? Ne olmuş?
Abi nasıl olmuş? Ne bu halin ya? Ne oldu sana?
Kalemim varmış.
Abi ne kalemi? Nasıl? Acayip görünüyor. İğrenç olmuşsun ya. Niçin böyle oldu?
Amma da abarttın ya Mecnun. Allah Allah. Sanki hiç görmedin ya.
Nereden göreceğim?
Hoş geldiniz çocuklar. Ne yapayım size ha? Bir şey ikram edeyim. Sex on the bus.
Kim? Ha yok, sen bir tane taze sıkma portakal ver bana ama sek olsun Erdal abi.
Mecnun?
Abicim zahmet vermezsen eğer ben de bir parça plütonyum alırım. Zahmet vermeyeceksin eğer.
Plütonyum mu?
Evet abi.
Oğlum ne arasın bende plütonyum?
Abi bırak Allah aşkına, biz Kaan'dan öğrendik her şeyi. Ha vermek istemiyorsan o ayrı. Ha vermek istemiyorsan bilmiyorum, bir düşünelim istiyorsan, büyük biraderin kulağına gitmesin yani.
Mecnun. Oğlum ne biçim konuşuyorsun ya? Bir duyan olacak.
Abi sen de ver o zaman plütonyum. Ne yapacaksın sen plütonyum ya?
Ya biz onu tedavi amaçlı kullandık.
Ne tedavisi abi?
Ya bizim Nurtane bir süre şey yapmadı ya, çocuk olmadı.
Nasıl abi?
Onu şey yapmak için yani bir yerde okumuştum, tedavi amaçlı.
Abi nükleer çocuk mu yapmaya çalışıyordunuz? Anlamadım ki.
Ya ne alakası var? Bir umut işte Mecnun. Bir umut. Her şeyi denedik, onu da deneyelim dedik. Yani keçi boynuzu da denedik. Her şeyi denedik abi.
Abicim biz alalım mı artık plütonyumdan? Varsa bir şat alalım hemen.
Erdal abi, buraya güzel kızlar geliyor mu ya hafta sonları? Gelen ben, her hafta sonu gelen ben.
İsmail abi Allah aşkına.